Kıymetli dostlar, bu kez İzmir'in güzel ilçelerinden birisi Foça'dayız. Eski Foça'da. Çok güzel bir yer burası. Sokakları, o eski evleri, taş evleriyle harika bir alan. Hemen şimdi yanı başımda o eski evlerden birisi var. Nefis bir gün batımı. Güzel bir ferforje kapı. Güzel bir balkon, sarmaşık balkona kadar uzanmış. Yani çok eski bir ev değil, hicri ev. Tarihi. Gün batımına doğru ilerliyoruz. Enfes evler var buralarda. Ve birçok evde burada işte bu şekilde restorasyon çalışmaları var. Ve yeniden bu tarihi evler kullanıma hazır hale getiriliyor. Dokuyu bozmadan yapılan yeni evler de var. Harikulade. Burada denize çok yakın bir mesafe. Burada bir yat limanı var. Şimdi hem yine şu güzel evleri görelim. Bir de şöyle gün batımına doğru bir bakış atalım. Evet. Burası Eski Foça. Ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu evde kim oturuyorsa kesinlikle çok zevk sahibi birisi. Evin manzarası da çok güzel, dizayn da çok güzel ve önünde böyle küçük bir yolla bağlı olarak deniz manzaralı bir oturma yeri yapmışlar. Ve o çiçek dizaynı şöyle, gerçi müsaade almadan girdik buraya ama şöyle çekmek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu işte zevkli insanların hali başka.
Şu dizaynın güzelliğine bakın. Nefis. Ve yine o güzel Foça evlerinden birisi daha. Çok keyifli, çok güzel hakikaten. Ve Eski Foça'nın sokaklarındayız. Çarşının içerisinde. Çok güzel bir çarşısı var. Hemen şöyle gösterelim. Artık iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayı itibariyle hem de pazar akşamı olması hasebiyle kalabalık başladı artık çarşıda. Eski Foça'nın en büyük özelliklerinden birisi tarihi dokusu, o eski evleri. Foça'nın güzel bir havası var. Sosyal doku çok hoş. Canlı müzik mekanları var. Ve duyduğunuz gibi Neşet Baba'dan türkü okumaya devam ediyor hanım kızımız orada. Burası Eski Foça Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü. Foça Çarşısı'ndayız.
Ay çok güzel. Süper. Teşekkür ederiz Esra ya.
Günübirlik geziler için oldukça güzel bir yer Foça. Yan yana balık lokantaları, çay evleri, hemen limanın yanında, Foça limanının yanında.
İnsanlar erken geliyor.
Anne ben bir şey
Çeksin onu. Sallama.
Ekmek yemek ister misin?
Şeye gelmişler abi. Biz varsa biraz yoğun.
Ve yine nefis bir Foça evi. Harika.
Pınar'cığım gel.
Muhteşem evler. Çok güzel bir begonvil. Tam Ege havası işte bu. Ege'de, Eski Foça'da nefis bir ev. Bu estetik, bu sanat kalmadı artık. Betonarme ruhumuzu öldürdü adeta. Oysa şu güzellikler, bakar mısınız? Ne kadar hoş.
Şu bu ev beni patlattı. İkisini yan yana yapacaksın, alacaksın. Genişlik güzelmiş. Ben büyük yerleri seviyorum bak. Şu ikisini yan yana.
Mesela ben Foça Belediyesi olsam böyle bir yapıya izin vermem. Şey yani. Gayet hoş.
Böyle bir on dakika falan atış yapayım diyorum. Bari direkt
Dedim ya işte.